Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok önemli bir konuyu anlatacağım. Yüz kırışıklıkları. Özellikle 30 yaştan sonra vücudumuz yavaş yavaş geriye gitmekte. Mimik kaslarını çok sık kullandığımızda ya da başka başka streslere, başka başka çevresel faktörlere maruz kaldığımızda yüzümüze kırışıklık oluşabiliyor. Ve bu da doğal olarak hemen hemen herkesi rahatsız ediyor. Peki biz bunları tamamen ortada kaldırabilir miyiz? Kaldıramayız. Ama bunu geciktirebiliriz. Bunun için uygulamalı bir şekilde gösterebiliriz. Bu masajı yapmak çok iyi boyutta anatomi bilmekten geçiyor. Eğer anatomiyi tam olarak bilmiyorsak kırışıklığı azaltacağımıza iyice artırabiliriz. İlk başta özellikle bayanlarda bu boynu hem kırışıklık oluyor hem de böyle kat kat oluyor. Şöyle. Bunu azaltmak için ilk başta ben boyundan başlıyorum. Şöyle göstereyim. Burayı sabit tutarken aşağıya doğru bastırıyorum. Evet, bu şekilde. Bunu yaparken isterseniz yağ kullanabilirsiniz ya da krem kullanabilirsiniz ya da pudra da kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı, hangisi sizi rahat hissettiriyorsa onu kullanabilirsiniz. Evet, bunu yaptıktan sonra yukarıya geçebiliriz. Bu pozisyondayken özellikle çene bölgesinde bu bölgede kırışıklık oluşabiliyor. Bunu azaltmak için parmağımızla her iki yana doğru açıyoruz. Biraz sakal olduğu için rahatsız edebilir arkadaşı. Ama nasıl yaptığımız aşağı yukarı gözüküyor. Bastırıp sağa ve sola doğru çekiyoruz. Bu bölgede özellikle mentalis kası bu bölgede kırışıklık olmasına sebep oluyor. Evet. Tamam. Burayı bir de aşağı yukarı açmamız gerekiyor. Böyle. Bu elimizle aşağı giderken bu elimizle yukarı gideceğiz. Evet. Yüz bölgesinde mimik kasları ve çiğneme kasları mevcut. Bize kırışıklığa neden olanlar genelde mimik kasları oluyor.
Günlük hayatta hangi kasımızı çok fazla kullanıyorsak o bölgede yüz çizgilerinin olması normal. Özellikle sinirliysek alın bölgesi, işte endişeliysek çene bölgesi gibi. Evet, burayı da yaptıktan sonra şurayı göstermek istiyorum. Özellikle şu ağız kenarlarında, buralarda şöyle göstereyim. Burada ve burada kırışıklık oluşabiliyor. Bunun için her iki elimizle aşağı ve yukarı doğru. Evet, bu şekilde. Evet. Güzel. Sonra burnun hemen altında üst dudakla burun arasında özellikle bayanlarda burada kırışıklık oluşuyor. Bunu gidermek için de dudağı yana doğru açıyoruz. Evet. Hastayı da fazla rahatsız etmeyeceğiz. Güzel. Tamam. Sonra bu özellikle göz altlarında kırışıklık olabiliyor. Bunun için aşağıya doğru buradan çekeceğiz. Evet. Ama çapraz bir şekilde çekiyoruz. Dikkat ederseniz. Evet. Sonra şu burunda şöyle bir katlanma olabiliyor. Bunu gidermek için hem çapraz bir şekilde yukarıya ve yana doğru açmamız gerekiyor. Böyle. Evet. Zaten masajı yaparken de gerginliği görüyorsunuzdur. Yaptığımız masajla yüz kırışıklıklarının tam tersi yönde masajı yapmaya çalışıyoruz. Evet. Sonra şu bölgelerde kırışıklık olabiliyor. Bunları gidermek için de şöyle açmanız gerekiyor. İki parmağı.
Evet. Tamam. Hemen bir üste geçtik. Arkadaşlar alında kırışıklık var zaten. Videoda da belli olur. Buradan yukarıya saçlı deriye doğru ittirmemiz gerekiyor. Bu masajı her gün yapabilirsiniz. Ne kadar çok yaparsanız o kadar çok kırışıklığa direnmiş olursunuz. Videolarımızı beğeniyorsanız bize destek olmak için bize abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Herhangi bir konuda video çekmemizi istiyorsanız fizik tedavi ile alakalı yorumlar sekmesinde bize bildirebilirsiniz. Biz zaten bu süre zarfında size fizik tedavi ile ilgili hemen hemen bütün konuları teker teker anlatacağız. Teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam edin.